Bugün burada Paris 24 Olimpiyat Oyunları'nın öncesinde A Milli Kadın Voleybol takımımızla bir arada bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Burada tabii Akif Başkanımız yok. Hepinizin kafasına bir şeyler gelmiştir. Niye Akif Başkan yok diye. Ben 23 Nisan olsa bugün isteyecektim başkanlığı bir günlüğüne ama Akif Bey çok küçük bir operasyon geçirdi. Onun için bugün burada yok. Hepinize çok selamları var. Gelmeden önce de görüştüm kendisiyle. Ama olimpiyat başlangıcında zaten takımla kendisi beraber olacak. Bunun da bilgisini vermek istedim size. Öncelikle takımıma, ekibime çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten geçen sene ve 2023-24 sezonunda bize çok büyük bir başarılar kazandırdılar. Onlarla gurur duyduk. 80 milyon, yani Türkiye'deki tüm vatandaşlarımız dışında Avrupa'da ve dünyanın her kesiminde olan bütün vatandaşlarımız Eda ile beraber smaç vurdu ve blok yaptı. Ebrar'la, Vargas'la hücum yaptı. İşte Gizem'le manşet attı. Hepimiz, bütün aileler öyle olduk. Öyle bütünleşti ki gerçekten hiç voleybolla, sporla ilgisi olmayan aileler bile milli takım maçlarını seyretmeye başladı. Onun için çok büyük bir kazanım oldu bizim için voleybol adına da. İnşallah olimpiyat oyunlarında da o başarıyı gösterecekler. Bu sene madalyayla döneceğiz diyorum ben. Viyana'dan sonra da zaten bir kamp dönemi geçirdi arkadaşlarım. Güzel bir kamp dönemi de geçirdi. Orada hazırlık yaptık. Sanırım ondan sonra da bir hazırlık maçı falan öyle bir şeyler yapacaklar. Tamamen hazırız diyemeyeceğim. Bazı sakatlıklarımız var. Onlar arkadaşlarım paylaşır sizle. Onları da söylemek istiyorum. Bu açıdan geçen de bir olayımız oldu tabii. Ben de sağ olsun Dani'ye arabamı vermiştim. Arabamı vurdu. Tamam, benim de haberim yok. Arabamı aldığın zaman arabam vurulmuştu. Şimdi Dani'yi şikayet etmedim ben. Eğer madalya getirirse Dani'yi şikayet etmeyeceğim. Yoksa buradan sizin önünüze söylüyorum. Dani'yi şikayet edeceğim madalya gelmezse. Ben de altın madalya istiyorum. <laughs> Gold medal.
Teşekkürler.
<laughs> Evet, teşekkür ederim hepinize. Olimpiyat oyunları yolunda takımıma, ekibimize, hepsine Allah'tan güç, kuvvet, başarı diliyoruz. Hep beraber dualarımız onlarla olacak, biliyoruz orada. Bir şey daha söylemek istiyorum. Yurt dışındaki maçlara gelecek, olimpiyat maçlarına gelecek taraftarlarımızdan lütfen takım formalarıyla değil, milli formalarıyla, milli rengimizle, kırmızıyla gelsinler oraya. Avrupa Kupası maçlarında futbolda gördüğünüz herkes kendi formalarıyla, turuncuyla veya maviyle, beyazla geldi. Onun için hasreten rica ediyoruz buradan da lütfen takım formalarıyla değil, milli formamızla, milli rengimizle gelelim oraya. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Milli takıma da bu yolculukta başarılar diliyorum. İnşallah hep beraber onları havaalanında karşılayacağız. Altın madalyayı hep beraber öpeceğiz diyorum. Sözü de Dani'ye veriyorum.
Now your turn.
Okay. Merhaba. I think that this is one of the best moments when I arrive here in national team. After a long time, we are ready to participate this incredible competition. I think that Olympic Games is really the best competition for everyone. It's a dream for me. It's a dream for the player. We work for a long time. I think that in the last two summer, we really put all ourselves every time in every competition, but here maybe we need to do something more. And I hope that we will deserve to participate this competition and I hope that the Turkish people will be proud of us.
Türkiye'ye geldiğimden beri şu anda herhalde en iyi dönemi yaşıyorum, en iyi zamanı yaşıyorum. Her oyuncunun hayali, benim de hayalim olimpiyat oyunlarına katılmaktı zaten. Son iki yazdır çok çok iyi işler başarıyoruz. Takım olarak her şeyimizi ortaya koyduk. Olimpiyat oyunlarında olmayı fazlasıyla hak ettiğimizi düşünüyorum. Olimpiyat oyunları dönüşünde de yine sahaya her şeyimizi vererek bütün Türkiye'nin bizimle gurur duyacağı şekilde döneceğimizi düşünüyorum. Hepimizin hayali ve çok umutlu bir şekilde Paris'e gidiyoruz.
I think that we arrive here completely different than during VNL. We improve a lot. We had some problems, this is the truth, but now everything is over. Now it's time to think what we have to do. Now it's time to put really all ourselves, mind, body, energy, motivation for this tough competition. A lot of team will be there. Everybody want to give their best to try to catch one medal. I think that Turkey has some possibility for sure. We need to continue to dream, but we need to give really our best because it's a tough competition, but we want to arrive until the end.
VNL'den sonra geldiğimiz noktayı söylemem gerekirse tamamen değişik bir noktadayız, değişik bir durumdayız. Bazı sorunlar yaşadığımız doğru, bazı sakatlıklar yaşadığımız doğru. Bunların hepsini kabul ediyoruz. Fakat şu anda en önemli turnuvaya, belki de dünyanın en zorlu turnuvasına hazırız. Hayal etmeye devam ediyoruz fakat hayallerin ötesinde sahaya her şeyimizi vermek zorunda olduğumuzun bilincindeyiz. VNL'de olduktan sonra çok takımımızın yükselişe geçtiğini söyleyebilirim. Olimpiyatlar için yeterli hazırlığı yaptık. Hala zamanımız var. Sahada takım her şeyini vererek olimpiyat oyunlarından güzel bir sonuçla ayrılacak.
Okay, last few words.
We had some injury from the first part of this season, this summer. I want to say something about the player and about my staff. I'm really proud about the job of the staff and the player. Everyone work a lot, so hard to give to the player and to the team their best. I think that I cannot imagine one staff better than mine, and I cannot imagine one team better than mine. So I'm really lucky for this.
Birkaç cümle de sakatlıklar hakkında söylemek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi sakatlıklar yaşıyoruz, yaşadık da. Sakatlanan oyuncularım ve staffıma çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlarla gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Onlardan daha iyi bir staff'a, yani şu an sahip olduğumdan daha iyi bir staff'a ve şu an sahip olduğumdan daha iyi bir takıma sahip olamayacağımı düşünüyorum. Her şeylerini ortaya koydular. Teknik ekibim, sağlık ekibim ve staff'ım sakat oyuncularımız için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Sakat oyuncularım da aynı şekilde sahaya geri dönebilmek için bütün mücadeleyi verdiler. O yüzden ben çok şanslı bir antrenör ve çok şanslı bir insan olduğumu düşünüyorum. Böyle bir teknik ekibi ve bu takıma sahip olduğum için.
Stop.
Bizim için
Yes, stop.
Stop.
federasyon için bir şey söylemedi.
Do you want to say something about federation?
Thank you so much.
<laughs>
<laughs> Thank you so much for your pressure that you put. <laughs> I know very well that you really help us a lot. You support us. We really don't miss anything. We can do our job in the best way. I think that we will follow us, and I think that if we arrive after the first round, a lot of people from federation or country will arrive there. I hope that a lot of red flag will arrive there in Paris. It will be really an amazing day for me and for this team. I hope that also federation will be proud of us.
Selahattin abicim size özellikle bu büyük baskıdan dolayı çok teşekkür ediyor Santarelli. Federasyonumuza çok çok teşekkür ediyoruz. İlk günden itibaren bizim çalışma şartlarımız ve istediklerimiz konusunda her şeyi bize sundukları, sahip olduğumuz bütün bu güzel şartlar için çok çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki ilk turu geçtikten sonra da çok fazla Türk seyirciyle, federasyonumuzdan gelecek misafirlerimizle birlikte oynamaya devam edeceğiz. Salonda biz Türk bayraklarının gün geçtikçe fazlalaşacağını biliyoruz ve en büyük dileğimiz de zaten federasyonumuzu da filenin sultanları olarak gururlandırmaya devam etmek.
Teşekkür, thank you.